Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda size yaş problemleriyle ilgili sekiz tane yeni nesil soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi dediğim gibi yaş problemleriyle ilgili bugün size sekiz tane soru çözeceğim. İlk soruyla başlayacağız. Hemen ekrana dönelim. İşimize başlayalım. Evet. Arkadaşlar herkes ekranı görüyor. Zaten diyor ki e, bir dokuz A B yani bin dokuz yüz A B yılında doğan Ayşe'nin doğum yılının rakamları toplamı diyor. Banu'nun iki bin on altı yılındaki yaşına eşittir diyor. Tamam. Sonra diyor ki Banu doğduğunda Ayşe beş yaşındaysa. Şimdi bak, Banu doğduğunda Ayşe beş yaşındaysa Ayşe, Ayşe Banu'dan beş yaş daha büyüktür. bin dokuz yüz A B ya da bir dokuz A B yılında doğan Ayşe'nin doğum yılının rakamları toplamı Banu'nun iki bin on altı yılındaki yaşına eşitse bu Ayşe'nin iki bin on bir yılındaki yaşına eşittir. Dolayısıyla bu arkadaş bir dokuz A B'de doğdu. Ben buna yaşının rakamları toplamını ekledim. Şöyle. Yaşının rakamları toplamı bir dokuz A B topladım. on artı A artı B oldu. Bu neye eşit olacakmış? iki bin on bir eşit olacakmış. Şimdi burada bu işlemi çözümleyerek yapabilirsiniz. Ee, ya da değer verebilirsiniz. Mesela bu arkadaş doksanlı olursa, bin dokuz yüz doksan doğumlu olursa sallayalım. on sekiz on dokuz rakamlar toplamı on dokuz. Eklediğim zaman doksan dokuz iki bin dokuz oluyor. Olmuyor. Peki doksan birli olursa on yirmi tutuyor mu? Tutuyor. iki bin on biri veriyor. O zaman Ayşe'nin doğum tarihi bin dokuz yüz doksan birmiş. Banu'nun doğum yılı kaçtır diyor. E Banu daha genç değil mi? beş yaş. bin dokuz yüz doksan altı olacak. Çünkü Banu ondan beş yaş daha küçüktü. Birinci soru buydu arkadaşlar. İkinci soruya bakalım hemen. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geldik. İkinci soruyu okuyalım hemen. Diyor ki bir anne ile çocukları Ali ile Begüm'ün yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Yani hikayede bir anne var. Ali var. Bir de Begüm var. Şimdi Ali Begüm'den üç yaş büyükmüş bakın. Begüm x, Ali x artı üç. Ali'nin yaşı annesinin yaşının yarısına eşit. O zaman annesi iki x artı altı. beş yıl sonra Begüm ve annesinin yaşları toplamı seksen sekiz olacak. beş yıl sonra annesi iki x artı on bir, Begüm x artı beş olacak. Bunların toplamının seksen sekiz olacağını söylüyor. Dolayısıyla üç x artı on altı eşittir seksen sekiz ise üç x eşittir yetmiş iki, x eşittir yirmi dört olacak. Ali'nin bugünkü yaşını soruyor bana. üç ekledim. Ali yirmi yedi yaşında. Yani doğru cevap da B şıkkı olur. Geçtik hemen. Bir sonraki sayfa üçüncü soru.
Üçüncü soruya bakalım. Diyor ki yaşları toplamı otuz dört olan üç kardeşten ikisi ikizdir diyor. Ne yapalım? Şimdi ikiz olanlar şöyle olsun bakın. İkiz bir, ikiz iki, bir de büyük kardeş var. Şimdi e, ikiz kardeşlerin üç yıl önceki yaşları toplamı. Yani bunlar şu an x x yaşındaysa üç yıl önce biri x eksi üç, biri de x eksi üç yaşındaydı. Diğer kardeşin şimdiki yaşına eşittir diyor. Yani şunların toplamı iki x eksi altıdır. O da şimdiki yaşlarına, şimdiki yaşına eşittir. İkiz olmayan kardeşin bugünkü yaşı kaçtır diyor. Yaşları toplamı otuz dörtmüş bakın bunların. Topladık. dört x eksi altı eşittir otuz dört ise dört x kırktır. X de buradan ne gelir? on gelir. İkiz olmayan kardeşin yaşını soruyor. iki çarpı on eksi altıdan on dört gelir. Geçiyoruz. Üçüncü soru kolay bir soru. Diyor ki yaşları toplamı diyor. Pardon. Yaşları birbirinden farklı olan üç kardeşten en büyüğü en küçüğünden on altı yaş büyüktür diyor. Şimdi bakın bir büyük kardeş var bakın. Bir ortanca var. Bir de küçük var. Büyüğü en küçüğünden on altı yaş büyüktür. O zaman bu x ise bu x artı on altıdır. Bu üç kardeşlerin yaşları ortalaması on olduğuna göre ortanca kardeşin yaşı en az kaçtır diyor. Ortalama on sa yaşları toplamı bu arkadaşların otuzdur. O yüzden topladığımda bu ne gelecek? on dört eksi iki x gelecek. Size on dört eksi iki x'in en küçük değerini soruyor. Bunların eğer yaşları da tam sayı ki tam sayısı muhtemelen tam sayıdır. Dolayısıyla <clears throat> ben x gördüğüm yere yedi yazarsam ortanca kardeş olmaz. altı yazarsam o zaman onun da ortanca kardeş olmaz. Ee, x yerine beş yazarsam bu durumda dörde beş olur, yine olmaz. dört yazarsam, bakın x yerine dört yazarsam bu durumda bakın bu yirmi olur. dört kere sekiz altı olur. Bu da dört olur. Demek ki ortanca kardeş en az altı yaşında. <clears throat> Geçtik. Bir diğer soru. Bir babanın diyor yaşı otuz beş, iki çocuğun yaşları toplamı ondur. Bir baba var, iki tane çocuk var. Çocuk bir diyelim birine. Çocuk bir. Diğeri de çocuk iki. Şimdi baba otuz beş, çocuklardan biri x ise diğeri on eksi x yaşında. Şimdi bakalım kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamı iki katına eşit olur. Çok gayet basit bir soru. Şimdi bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Çocukların yaşları toplamına on demişiz zaten. Bu işlem A yıl sonra olsa, A yıl sonra olsa babanın yaşı otuz beş artı A olur. Çocukların yaşları toplamı iki A artı on olur. Çünkü her biri A yıl yaşlanır. Dolayısıyla bu durumda babanın yaşı çocukların yaşları toplamının kaç katına eşit olacakmış? iki katına. O zaman otuz beş artı A eşittir dört A artı yirmi. üç A eşittir on beş. A eşittir beş. Yani beş yıl sonra bu dediği olay gerçekleşiyormuş. beşinci soru da buydu. Geçiyoruz altıncı soruya. Şimdi hikayede kimler var? Bakın Emir'le babası diyor. Ee, Emir'in dedesi diyor. Şimdi bakın Emir var. Babası var. Bir de dede var hikayede. Emir'in babasıyla arasındaki yaş farkı Emir'in dedesiyle babası arasındaki yaş farkından bir fazladır diyor. Bu dursun. Şimdi Emir yirmi yaşındayken Emir'in dedesi altmış dokuz yaşında. Yani bu yirmi yaşındayken bu altmış dokuz yaşındaymış. Emir ile babası arasındaki yaş farkı, babasına x dersek x eksi yirmi. <clears throat> Emir'in dedesiyle babası arasındaki yaş farkı altmış dokuz eksi x. Bu bundan diyor bir fazladır diyor. O zaman buna bir ekledim. Dolayısıyla x eksi yirmi eşittir yetmiş eksi x ise iki x doksan x eşittir kırk beş mi oldu? Babasının bu yaşını bulduk mu? Bana diyor ki Emir ile babası arasındaki yaş farkı kaçtır? Kaçtır? yirmi beştir. Geçiyoruz. Son sayfaya geldik. Kerem var, Mecnun var, bir de Leyla var hikayede tabii ki her zaman olduğu gibi. Kerem, Mecnun ve Leyla. Şimdi diyor ki Kerem'in yaşı, Mecnun'un yaşının iki katına. Mecnun'a x dedim, Kerem iki x oldu. Leyla'nın ise üç katına eşittir. Bu o zaman iki x bölü üç olur. Bununla uğraşmak yerine her yeri üç ile çarpın. Her yeri ama. Her yeri üç ile çarptım. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda, Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşı iki katı olduğunda Mecnun on beş yaşında olacaktır diyor. Şimdi Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşı ne zaman iki katı olur? Dikkat ederseniz altı x'e iki x'e iki x yıl sonra olur. Bakın iki x yıl sonra bu sekiz x olur, beş x olur, dört x olur. Bu durumda diyor Mecnun on beş yaşında olacaktır diyor. O zaman x eşittir üçtür. X üç ise Leyla bugün iki x'ti. Yerine yazdım. üç kere iki kaç yaşındaymış Leyla? altı yaşındaymış. Geçiyoruz. sekizinci soru. X'li Y'li sorular. Ahmet ve Mehmet var. Hikaye bu. Mehmet var. Diyor ki Ahmet X yılında, Mehmet ise Y yılında doğmuştur. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının iki katı olduğuna göre diyor. Şimdi bugün, bugün iki bin yirmi yılındaysak Ahmet X yılında doğduysa Ahmet bu yaştadır. Mehmet de Y yılında doğduysa Mehmet de bu yaştadır. Ahmet'in yaşı diyor, Mehmet'in yaşının iki katı olduğuna göre diyor. Eşittir iki. Dolayısıyla iki bin yirmi eksi x eşittir dört bin kırk eksi iki y. Düzenlersek iki y eksi x eşittir iki bin yirmi olur mu? Diyor ki bu x'in yaşları toplamı diyor. Bu x'in yaşları toplamı ne? Bakın. Bu x'in yaşları toplamı şununla şunun toplamı. O zaman onları toplarsam dört bin kırk eksi x eksi y olur mu? Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Bakın. iki bin yirmiyi ben x ve y cinsinden buldum. O zaman bu da iki katı olacağı için dört y eksi iki x yapar. Bir de bunları ekledim. üç y eksi üç x'tir. Yani üç parantezinde y eksi x'tir. Güzel soruyu sona bırakmışız. Çok güzel. Bunu da çözmüş olduk arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün size yaş problemleriyle ilgili sekiz tane soru çözdüm. Bu konu problemler arasında en kolayıdır benim düşüncem. Çünkü ne oldu, ne oldu az çok belli. Çoğu şey açık. Sizden profili çizmenizi istiyor. Yani bir harita çizip sonuca ulaşmanızı istiyor. O yüzden diğerlerinden biraz daha kolaydır. Bugün anlatacağım şeyler bunlardı. sekiz tane soru çözdüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.